Merhaba, kahve molasının bu bölümünde Americano'dan bahsedeceğiz. Americano veya menülerde gördüğümüz adıyla Caffè Americano bizi İkinci Dünya Savaşı günlerine götürüyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında cephede Avrupa'da savaşan Amerikan askerleri İtalya'dayken kahve isteklerini gidermek için espresso ile karşılaşıyorlar. Ama espresso yoğun, gövdeli ve sert haliyle açıkçası onların damak tadına pek hitap etmeyen bir kahve. Dolayısıyla kaynamış suya oldukça yakın bir sıcaklıktaki suyla espressoyu seyreltip bugün bildiğimiz manadaki Americano'yu elde ediyorlar. Hadi şimdi Americano'nun nasıl yapıldığına geçelim. Kahve molasında Americano'nun geçmişinden bahsettik. Nasıl yapılır? Şimdi birlikte göreceğiz. Kahvenin demlenirken dört altın kuralı olan oran, öğütme, su ve tazeliği unutmadan önce espressomuzu espresso ölçeğinde öğüterek başlıyoruz. Double espresso için yaklaşık yirmi gram espresso kullanıyorum. Sonrasında sıkıştırıyorum ve ardından demlemek için espresso makinesine geri dönüyorum. yirmi gram espresso için yaklaşık altmış mililitre double espresso elde edeceğim. Bunu da sonrasında sıcak suyla seyrelterek americano elde etmiş olacağım. Demleme süremiz ideal olarak yirmi otuz saniye aralığında değişmekle birlikte otuz saniyeye yaklaştıkça espressonun karakteri belirgin şekilde değişir. En altta kahvenin telve tabakası, ortasında gövdesi, en üzerinde de kahve çekirdeğindeki yağın basınçla tepkimeye girmesinden doğan kadifemsi krema tabakasını görüyoruz. Espressomuz demlendikten sonra sıra sıcak suyla seyreltmeye kaldı. Burada suyumuzun kaynama noktasından biraz aşağıda sıcaklığı yaklaşık doksan dört doksan beş santigrat derece olması çok önemli. Böylece içime hazır bir americano elde etmiş olduk. Afiyetler olsun.